Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol ve eski partneri olan en yakın arkadaşı Birce Akalay'dan fanları tarafından daha bir yeni Photoshop'lu görüntüleri geldi. Ben de bunları görür görmez kanalımda hemen video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.